Watch out!
Oh, everything I touch turn cold. Need no introduction cause they know.
Target down!
Burning Mo, I hit the lotto, my motto, roll up gelato and grotto. A couple models, staccato, who fucking brought up the bottles, I'm gone ham.
Killing spree for the blue team!
This ain't even luck, all planned. Y'all know who the fucks I am. Burning bucks, smoke bands.
Enemy down!
Always been the M O since the start of this, and now I'm on a mission like I'm Artemis.
Burada kablo varsa
No mercy!
Hey.
Selamünaleyküm gençler. Bugün size çok mühim konu olan joystick'ten bahsedeceğim. Joystick biliyorsunuz yani yakın temas fight'lar olsun, orta mesafe mesela şu mesafedeki fight'lar olsun. Hatta gerektiğinde uzak mesafe fight'larına bile çok önemli bir yer taşıyan bir şeydir. Ama şimdi joystick'in şu anda yanlış bilinen şeyler var. Çoğunuzun joystick'i eminim ki şu şekilde bak. Şu anda budur. Çıktayım kaydetme. Yani şu şuradaki şekilde yüzde ellide yani. Ama aslında bu nedir biliyor musunuz? Kaydetme. Bakın gençler. Siz yüzde ellide olduğunda bakın şimdi adamın ayaklarını izleyin, tamam mı? Bak. Ne yaparsınız? Dur, e, bunu nasıl gösterebilirim? Şurada göstereyim şöyle. Ayna gibi bir şey de yok ki. yüzde ellide olduğunda bak. Şimdi hızlı hızlı yapıyorum ya. Aslında gittiğim sadece mesafe bu ikisinin arası. Çok hızlı yaptığım için. Bu ikisinin arasında da mesela mermi adam şöyle dağılımlı şekilde sıktığında mermiler üzerinize gelir. Ama şu şekilde yaparsanız eğer bu joystick'i biraz büyütüp mesela diyelim ki benimki yüz yirmi beş şu anda ideal. Bunu yüz yirmi beş yaparsanız M S mi çıktı? Heh. Bunu yüz yirmi beş yaparsanız bak bundan sonra yaptığınızda bak görüyorsunuz değil mi? Bak, aynı şekilde hızlı yapıyorum yine. Ama kapladığı alan bak şuradan şuraya çıktı. Buradan bak şu ikisinin arasından şuradan şuraya çıktı. yüz yirmi beş şu anda çok ideal bir, tabii sizin telefonunuza göre belki değişebilir, sonra bana söylemeyin. Bak hızlı görüyor musunuz gençler? Bak şu joystick hızını görüyor musunuz? Yani size öğretilen şu hani elliye alınca daha iyi diyorlar ya, elliye alınca iyi falan değil. Ha, iki yüz elliye de almayın büyütün dediysem yüz yirmi beş benim için ideal. Sizin de zaten benim telefonumun, e, boyutu da çoğu telefonun boyutuyla hani çok az bir fark vardır arasında. Çok fazla fark yok. Yani bu şekilde yüz yirmi beş ideal bir, e, joystick. Zaten bunu gerçekten hani oyunu anlayan insanlar hani hız değil. Bak mesela şimdi elliye aldım tekrar. Tamam mı? Bu, bu sanıyorlar ki şimdi hızlı gibi gidiyor ya, ama aslında hiçbir yere gitmiyor. Şurada sadece şurada bak. Bak hiçbir yere gitmiyor. Olduğu yerde. Mesela rakip gözünden de paylaşırım. Ben videonun içine koyarım. Hiçbir yere gitmiyorsunuz. O yüzden Ee, joystick'in ortasına şey alacaksınız. Bunu yüz yirmi beş çekeceksiniz ve elinizin tam böyle hani joystick'i nerede oynatıyorsunuz elinizi onu bulacaksınız. Telefonu kapatın, zaten orası biraz böyle şey olur. E, rengi değişik olur artık joystick yapa yapa. Eğer uzun sürede oynuyorsanız bu şekilde bulursunuz. Oynamıyorsanız da e, telefonu tam böyle kavrayın. Oyunu oynarmış gibi hissederek. Ondan sonra parmağınızı koyun joystick yerine. Mesela benimki nasıl? Tam burası, şurası çok ideal bana. Tam burası benimki. Şöyle alalım. Bak burası mesela. Siz de bu şekilde elinizi ideal bir şekilde bırakacaksınız. Ee, bu ortaya nasıl alınır? Mesela hızlı git ortaya almışım ben. Bayağı faydalı. Ortaya nasıl alınır? Şimdi gençler yapmanız gerekenler çok basit. Bunu yukarıya alıyorsunuz. Bunu böyle büyütüyorsunuz. Önce sonra bunu büyütüyorsunuz. Zaten direkt ortaya yaklaşıyor. Sonra başka bir tuşa tıklayıp bunu böyle yapıp bunu küçültürken sonra bunu büyütüyorsunuz, yaklaştırıyorsunuz. Bak ne kadar yaklaştı. Sonra bunu küçültüp bunu büyütüyorsunuz. Bunun ortasına geliyor. Sonra şimdi bir konuya daha değineceğim. E, videoyu atlamadan izleyin. Bu değineceğim konu bayağı önemli. Çünkü çoğu kişinin bilmediği bir konu. Hatta genel hassasiyetten göstereyim. Şimdi yeni bir e, şey geldi. E, jiroskop hassasiyeti geldi. Mesela ben jiroskopumu dört yüz oynuyorum gördüğünüz gibi. Siz mesela üç yüz oynarsınız, iki yüz oynarsınız, tamam mı? Şimdi daha yakın temasta, orta temasta full H S atabilmek için joystick'inizi ayarladınız. Ortaya aldınız. O ortaya nasıl alacağınızı da e, videonun köşesine bir yerine koyarım. Bir önceki videodan keser böyle. Şu anda burada videoyu durdurur. Diyelim ki üç yüzde işte veya iki yüzde, tamam mı? Benimki dört yüzde. Şu diğer jiroskop ateş etme hassasiyeti gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş beşte olan var ya bende. Ona bakmayın siz iki yüz yetmiş beşte olduğuna. Bunu alacağınız şey üç yüz seksen. Yani kendi normal hassasiyetinizden, bak jiroskop hassasiyeti sizin orijinal jiroskop hassasiyetinizden burayı hiç oynamayacaksınız. Şu ateş etmeden yirmi hassasiyet düşüreceksiniz. Bu neye yarar? Siz bir anda mesela adam karşınıza çıktı, tamam, jiroskop titretiyorsunuz. Ateş etmeye başladığınızda yani jiroskop mesela titriyor ya şimdi eliniz mesela, yani heyecanlanırsın illaki bir ve bir böyle yakın temas olsun şey olsun. İllaki elin böyle kayar. Jiroskopunuz biraz bir tık böyle yavaşlatıyor. Ondan sonra eğiminiz sabitleşiyor. Yani bunun yapma, e, yapma sebebiniz bu. Bunu da zaten hiçbir YouTuber'da hani böyle işte yok joystick'i şu şekilde ayarlayın, jiroskopu şöyle ayarlayın diye şu anda YouTuber'ı göremezsiniz. Bunu ilk defa bu videoda görüyorsunuzdur büyük ihtimalle zaten. Çoğu ne yapıyor? Direkt ateş etmeyi mesela iki yüze indiriyor. İşte yok bunu da e, mesela bunu hiç kullanmıyor. Ama işte benim söylediğim gibi bunu da mesela orijinalde bırakın. Bundan da yirmi hassasiyet indirin. En ideali bu. Çünkü yıllardır oynadığım bir oyun. Bunun ideal hassasiyetlerine tamamen alıştım. Biliyorsunuz zaten kontrol hassasiyet sürekli paylaştığım, yaptığım şeyler. İşte bu yüz yirmi beş. Bu ortaya almayı zaten videoda az önce gösterdim.
Şimdi bir iki tane de oyundan kesit koymuşumdur ben. Koymadıysam da kusura bakmayın ama koymuşumdur büyük ihtimalle. Onları da izlediyseniz zaten joystick'in yararını ve ne kadar iyi bir joystick olduğunu anlamışsınızdır. Neyse gençler, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Ee, videoyu beğenerek ve abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.